Son fotoğrafı bak gülerken.
Zaten cuma namazından çıktı. Abdestli namazlı buraya geldi oğlum. Tabii ki güle güle olacaktı. Tek, tek acılı yani karnı acıydı. Öğle yememiş idi.
Böyledir üzgünüm yadıma düştü. Nazen de sevdiğim yadıma düştü. Böyledir üzgünüm yadıma düştü.
Gidecekti 20 liraya birine araba yükleyecekti. Çayır arabası yaylalarda. Eren'in ben o çilelerine, o çebirlerine yanar. O duygularına yanar. Eren'in o çileleri, o duyguları bitmez. Ölsem de bitmez yani. Ben ölsem Eren'in huzuruna gidemem.
Çınlasın gökyüzü Karadeniz.
İstanbul'da askerlik yaptı. Şöyle otursak burada da derdi işte, ben siz askerlik mi yaptınız? İstanbul'un göbeğinde askerlik yaptınız. Ben doğuya gideceğim, doğuda askerlik yapacağım. Derdim ona ben o zaman ki anlamayırım, aklım kesmiyor. Derim ona ki oğlum, sen doğuda olan askerlerin çoğu vuruluyor, vurulsan kim seni oradan gelip şehit olursun. Anne derdi ben şehit olmayı istiyorum.
Yıldızsın, aysın, Eren iyi ki varsın.
Biri de çıkıp demiyor ki Eren iyi ki varsın. 15 yaşındaki Eren 2 ay önce sosyal medyadaki hesabına böyle yazmıştı. Trabzon'da PKK'lı teröristlerin saldırısında şehit düşen Eren için tüm Türkiye iyi ki varsın dedi.
Şehitler ölmez, ölmez, şehit.
I've dug two graves for us, my
Eliminen dayı, eliminen.
Olur ya, bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat uyuyayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Ölürsem kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım şerefim olacak. Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yıllar aşacak. Şehit olursam Sırat Köprüsü'nden geçecek.
Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusumdur. Mezarıma sembol olacak. Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden gök kuşunu çıkarmayın. O benim madalya.
Bu ne kalabalık bir düğün böyle. Bu kadar davetiyeyi nasıl dağıttın Halil? Herkes damatlığı üstüne giyerken senin neden üstüne örtmüşler Halil? Bizim bildiğimiz gelinler kınada ağlar. Bu gelin niye düğünde ağlıyor Halil?
Asker kıyafeti isterim.
Asker kıyafeti olmadan sünnet olmam diye.
Asker kıyafeti.
Sanki biz size dedik ki gidin bizi bir yere kurtarın. Siz bizden bir yere kurtarmaya gitmediniz.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş annem. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama annem, gidiyorum ben.
Yarım saat önceki son görüntülerimiz. Gazamız mübarek olsun. Bu akşam cennette iftara davetliyiz. Allahu Ekber.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş, zaten sayılı günlerim kalmış 3-5.
Bölgede askerlerin PKK'lı teröristleri aradığını biliyordu. Evin önünde bekledi. PKK'lı teröristleri evden çıkarken gördü. Hemen jandarmaya haber verdi. Ekipler bölgeye gittiğinde hainler pusudaydı. Eren teröristleri gördü. Komutanım yere yatın diye askerleri uyardı.
İşte Rumların işkenceyle şehit ettiği Cengiz Topel'in doktor raporu. Madde 1. Sol gözü çıkarılmış ve her iki kolunun pazusu matkapla delinmiş. Madde 2. Edep yerleri ezilmiş. Madde 3. Kafatasının sol tarafına bir beton çivisi çakılmış. Madde 4. Boğazından göbeğine kadar göğüs yarılmış. Madde 5. Akciğeri ve kalbi noksan, yani yarım ya da yok.
Adı ne?
Eren.
Hakkın rahmetine kavuştu. Tamam mı? Uğur'umuz şehit oldu. En güzel mekana ulaştı. Kurban olduğum. Amcacım. Yaralı diyordun ya komutan, kurban olduğum komutan.
Ağlama, güldürme. Kimse düşmanları güldürme, ağlama.
Yar edip emellerini, şükür deyip
Oğlum nerede? Adresi söyle, ben gideceğim. Allah rahmet etsin, söyle. İyi adresini söyle bana. Hadi gidiyoruz, yürü. Tamam.
Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler.
Şehidin bir silah arkadaşı ise önce tabutu okşayıp sevdi, ardından da tabutun üzerine mermi bıraktı.
Kara toprağın altından istesen de dönemezsin. Hani bana gülerdin ya, artık hiç gülemezsin. Ölsen bile beni yavrum hayatından silemezsin. Çok erken gittin.
Dışarıda deli dalgalar, kirpi duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar, kirpi duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.